Çelebi. Abilere bak.
Abi en çok açık sen.
Bir 10 saniye götür. Tamam. Geriye çekin, geriye çekin. Recep geriye çek. Biraz sıktın mı iyice? Recep gevşek olmuş sanki.
Biraz daha arkalı yapalım.
Tam 2,5 metre piton döner gördüğünüz gibi. Daha önce 1,5 metre yapmıştık. Ne dedik? Hedefimiz bir dahaki sefere 2,5 metre yapacağız. Bu sefer de rekorumuz 2,5 metre piton döner.
Müşteriler tercih ediyor.
Çok güzel tercih var ve çok güzel talep var. 2,5 metre olunca insanların daha çok ilgisini çekiyor. Müşterilerin hoşuna gidiyor. Adana'ya böyle 2,5 metrelik piton döner kazandırdık. Karabalık aileler geliyor. Karabalık ortam geliyor böyle. Daha neşeli oluyor.
Onların tercihi metrelik oluyor.
Tabii ki onların tercihi 2,5 metrelik piton döner oluyor. Ya hedefim şu an bunu daha genişletmek, daha büyük bir piton döner yapmak. Guinness Rekor kitabına girmek isterim. Hani ileriki zaman bakarsınız daha büyük bir piton döner yaparım. Bu rakamını 40 olur, 50 metre olur, 100 metre olur. Dünya rekoru da kırmak istiyorum piton dönerle. Tabii bunu yaparken tabii ki zorlanıyoruz. En çok da zorlandığımız şekil kendi fırınımızdan ekmeği tek parça çıkartmak. Gerçekten çok zor ama biz bunu yine de başarıyoruz.
Ben çok lezzetli buldum ve herkesin yemesini tavsiye ediyorum. Çok güzeldi.
Bu kadar büyüklükte gördünüz mü daha önce?
Çok şaşırdım zaten. İlk defa bir dönerciden böyle bir beklenti. Şu an bence wow'luk bir şey bu. Zaten daha önce arkadaşlarımızdan duyduk biz bunu ama bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten hem göründüğü kadar hem de çok lezzetli. Hayır. Yok, çoğu yerde yemek yedim ama bunu ilk defa yiyorum ve ilk defa yaşıyorum ve herkesin yaşamasını tavsiye ederim.
Ballandıra ballandıra.
Vallahi Recep abi güzel yürüyor.